Merhabalar arkadaşlar. Bugün Ünite beşten devam ediyoruz. Konumuz üretim, dağıtım ve tüketim ilişkisi diyelim. Yeni iş alanları oluşturarak veya mevcut işleri daha kazançlı duruma getirerek mal veya hizmet üretmeye girişimcilik denir diyoruz. Yeni iş alanları kurarak veya mevcut işleri geliştirerek mal veya hizmet üreten kişilere ise girişimci denir diyoruz. Yani arkadaşlar bu işi meslek olarak yapan kişilere e, girişimci diyoruz diyelim. Şimdi arkadaşlar girişimciler ne yaparlar hocam? Girişimciler insanlara iş imkanı sağlar. Böylece ülke ekonomisi ne olur arkadaşlar? Katkı sağlar. Girişimcilerin kurduğu tesislerde üretim yapılır. Üretilen ürünlerle arkadaşlar insanların ihtiyaçları karşılanır. Buna ek ilaveten de arkadaşlar üretim fazlası ürünler ne olur arkadaşlar? Ee, dışarıya ihraç edilerekten arkadaşlar ne oluyor? Ülkeye döviz girdisi sağlıyor diyelim. Peki hocam girişimcilerin özellikleri neler? Ben bir girişimci olmak istiyorum. Hangi özelliklere sahip olmam gerek dediğinizi duyar gibiyim sevgili öğrencilerim. Şimdi ilk olarak özgüven sahibi olmanız gerek. Kesinlikle ama kesinlikle özgüveni yüksek insanlar girişimcilik sektöründe tutunabilir diyoruz. Kararlı ve azimli olmalısınız. Sevgili öğrencilerim, ilk olarak e, bir işte her defasında başarılı olamazsınız arkadaşlar. Bir defa denediniz, başarısız mı oldunuz? Yılma politikası uygulayamayız arkadaşlar. Tekrar tekrar denemeliyiz. Birinci olmadı ikinci, ikinci olmadı üçüncü. Bu nedir? Bu işin gereği budur arkadaşlar. Siz sevgili öğrencilerim de bu şekilde. Bir konuyu bir defa anlamadın, ikinci defa, ikinci defa anlamadın, üçüncü defa. İlla ki kararlı olursanız, azimli olursanız bu işi elbette yapabilirsiniz diyoruz. Üçüncü olarak arkadaşlar planlı hareket ederler. Plansız hiçbir şekilde hiçbir iş yolunda gitmez arkadaşlar. Dört, meraklıdır. Tıpkı sizler gibi miniklerim, e, girişimciler de tabii ki de meraklı olmak e, zorundadırlar diyoruz. Hayal gücü geniş olmalıdır arkadaşlar. Çalışkan olmalıdırlar. Biliyorsunuz ki tembel hiç kimse işinde tutunamaz diyoruz. Bu işin temelinde de çalışkanlık vardır. Yeniliklere açık olmalıdır. Gözlem yeteneği gelişmiştir diyoruz arkadaşlar. Peki hocam, girişimciler yeni bir yeni bir iş fikri uygularken hangi aşamaları takip eder? Az önce ne dedik arkadaşlar? Tabii ki de planlı programlı hareket etmelidir. Yani bunun bir planı vardır. İlk olarak arkadaşlar ne üreteceğine veya insanlara hangi hizmeti sunacağına karar verirler. İnsanların ihtiyaçlarını gözlemlerler. Neye ihtiyaçlar var? Hangi hizmeti sunmalıyız? Buna karar verdikten sonra arkadaşlar ikinci olarak üretim yapacağı veya hizmet sunacağı yere karar verirler. Mekan çok önemlidir arkadaşlar. Üçüncü olarak iş fikrini hayata geçirmek için bir ön hazırlık yapılır. Direkt üretime geçilmez. Bir ön hazırlığı olur bu işin arkadaşlar. Sizler nasıl derslere gelmeden bir ön hazırlık yapıyorsanız